Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere minişenlerin videosu çekeceğiz. Evet, ben bir Ever After'ayım. Miniş değilim. Ama minişleri göstermek istemedim. Minişenlerin videosu çekeceğim için on bir minişle çekeceğim, çekeceğim tüm minişlerle. Evet, hemen başlayalım. Ben şöyle kenara geçeyim. Evet, geçtim. Evet, en az sevdiğim miniş, yani en sonuncu on birinci miniş Winnie. Winnie'yi neden sevmiyorum? Değişik bir yaratık yani. Hiç sevmediğim değişik, iğrenç bir yaratık gibi gözüküyor. Elleri, elleri. Ayaklar, kuyruk, şu burnu, gözler. Bir değişik bakıyor yani. Elleri falan çok iğrenç gibime geliyor. Ben bunu zaten istemeyerek aldım. İyi, git git. Kış kış. <laughs> Of, on bir, on birinci sırada bu var. Sonra onuncu sırada bu var. Bu zaten bir miniş değil. Ben yaptım. Ama çok benim hoşuma gidiyor. Neden miniş? Miniş olmadığı için ben bunu onuncu sıraya koydum. Gerçekten. Normalde seviyorum aslında. Miniş olmadığı için. Ah. Yani o yüzden buraya koyalım. Az miniş de çekiyorum. O yüzden özür dilerim. Çünkü çok minişim yok arkadaşlar. İnşallah karne alın, alınca hepsi beş gelirse karnemin babam bana on tane miniş alacak. Hatta daha da fazla olabilir. Anne miniş setleri oluyor ya, anne bebek anne işte öyle minişlere. Ve diğer sırada olan minişimiz Oscar. Oscar'ı da pek sevmiyorum. Böyle bir değişik, ne bileyim. Bu kız mı erkek mi arkadaşlar? Lütfen yorum atın. Kız mı erkek mi belli değil ya. Sevmedim ben bunu. Ben erkek yapıyordum ama erkek yapacağım herhalde. Kız da olsa. Sevmiyorum evet pek. Evet. Ondan sonra diğer sırada bu var. Yani on bir, on dokuz, sekizinci sırada Sanil var. Sanil'i aslında seviyorum ama daha da sevdiğim minişlerim var ondan. O yüzden bunu bu sıraya koydum. Ondan sonra bu var. Bu da bir miniş değil ama tıpatıp bir miniş. Her zaman dediğim gibi bu bir tıpatıp miniş. Yani ben o yüzden bunu miniş yaptığım için bunu da on bir, on dokuz, sekiz, yedinci sıraya koydum. Altıncı sırada altıncı sırada bu var. Aslında bu güzel bir miniş ama dediğim gibi bundan daha çok sevdiğim minişlerim de var. Pepper'ı seviyorum ben gerçekten arkadaşlar. Pepper iyi. Yani Pepper'ı severim ben. Pepper iyi. Şöyle kuyruğu kendinden çok yer kaplıyor. Ondan sonra sonra sevmediğim sonra sevmediğim Bu. Sasuke. Aslında Sasuke'yi de seviyorum ama ondan daha çok sevdiklerim var. Bu beşinci sırada mı? Evet. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı. Evet. beşinci sıradasın. Yine iyi. İlk beş, ilk beşinci sıraya girebilmiş. İlk beşten beşinci. O yüzden şanslı diyorum. Ondan sonra sevmediğim minişim, yani se ondan fazla sevdiğim minişim Minka. Minka'yı ben dördüncü sıraya neden koydum? Minka'yı seviyorum ama maymun. Maymun ya. Ne bileyim. Ben bir de pembe rengini pek sevmiyorum arkadaşlar. Herkes pembeyi sever diye bir söz var. Ama ben bu pembe rengini sevmiyorum. Her şeyin pembe olabilir ama ben pembeyi sevmiyorum. En sevdiğim renk erkeklerin rengi değil mavi. En sevdiğim renk apaçık mavi böyle. Çok güzel bir mavi. Gökyüzü mavisi yani. Ben o maviyi çok beğeniyorum. Çok konuştum. Pembeyi pek sevmiyorum. Ama Sanil'i neden beğenmedin diyorsunuz. Sanil'i neden beğenmedim? Orası daha fazla sevdiğim minişim var ondan. O yüzden diyorum. Şu ojemin rengi gibi bu renk mavinin maviyi seviyorum çok. Çok güzel bir mavi bu. Mavi mi yeşil mi? Değişik bir renk bu ya. Of. Bu rengi ve maviyi seviyorum. Değişik bir renk bu. Gerçekten değişik. Evet, bunu da dördüncü sıraya koyalım şöyle. Ondan sonra ondan sonra sevdiğim miniş bu. Zoe. Zoe üçüncü sırada. Üçüncü sırada olmak bence çok iyi bir fırsat. Yani o yüzden çok şanslı bir miniş gibime geliyor benim. Ben Zoe'yi çok ilk ben Zoe'yi çok seviyordum. Hatta o kadar çok seviyordum ki Zoe'yi. Zoe benim çok sevdiğim minişimdi. En çok sevdiğim minişimdi ama değişti. En sevdiğim minişim başka biri oldu. Sonraki sırada Russell var. Russell'ı ben çok seviyorum. Hatta bu kardeşimin minişi. Biliyorsunuz kardeşimin Minişler Piknik'te videosunda görmüşsünüzdür. İzleyenler biliyor. Ama izlemeyenler de izlesin lütfen. <laughs> Çok güzel oldu sonu hele. Ama şimdi kardeşimle ve annemle daha güzel bir video geliyor. Videomun adı sınıf, Minişler sınıfta olacak. Evet arkadaşlar, daha çok çekeceğim video var. Lütfen abone olun bana. on dokuz abonede kaldım. yirmi, yirmi abonem olduğumu bir kutlama videosu çekeceğim bütün minişlerle. Belki o zamana kadar yeni minişler alınmış olur arkadaşlar. İnşallah da alınmış olur. Onlarla güzel bir video çekerim. Tanıtım videoları çekeceğim. Daha çok videolar var. Evet arkadaşlar, Russell'ı koyduk. Evet, birinci sırada en sevdiğim minişim Penny. Neden Penny diye sordunuz diye düşünüyorum. Neden Penny? Çünkü Penny'yi çok seviyorum. İlk zamanlar Penny'i hiç sevmiyordum. Bu tatlı bakışları, gözleri, beyaz ve mor rengini ben çok seviyorum. Dediğim gibi pembeyi sevmiyorum. Kıyafeti pembe ama morla pembe, mor pembe, mor pembe beyaz birbirine çok yakışıyor. Nasıl yeşil kırmızı. Çok uyumlu giydirmişler, tasarlamışlar bu yani minişi. O yüzden ben bu minişe bayılıyorum. En sevdiğim minişim de bu.
Ama yine birinci sırada olduğu için sevinmesin. Yeni minişler alınacak. Tabii ki de bebek minişler daha fazla sevilecek. Penny yani. O yüzden pek mutlu olmanı istemiyorum. Arkadaşlar ben artık komodinimde video çekmeye başladım. Daha rahatıma geliyor. Arka planı da güzel. Bu var. Yani benim hoşuma gidiyor. Siz de beğendiyseniz yorumlara söyleyin. Eğer beğenmediyseniz başka bir... İsterseniz salonda da çekebilirim. Salonda daha net çıkıyor videolar. Nedense bilmiyorum. Işık vuruyor diye herhalde. Daha iyi oluyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi lütfen abone olmayı unutmayın. Odam şu an çok dağınık. Bugün bu ikinci videom. Hatta bir video daha çektim. Bunu onu da koyacağım. O videonun adı da neydi? Heh. Miniş eşyalarım, miniş minyatür eşyalarım part bir, part iki, part üç de çekeceğim. Çünkü çok eşyam var. Videoda dediğim gibi onu da yükleyeceğim. üç, bugün üç video olacak. Bir günde üç video yani. Bayağı çok olacak. Çok konuştum. Yani Penny'de bayağı konuştum. Sa- şu an yedi otuz altı, otuz yedi. Evet öyle geçiyor işte. Evet, benim seçme nedenimi açıkladım. Çok güzel yani bir miniş. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok, çok teşekkürler. Şöyle koyalım kucağına. Kanal minişi gel bakalım konuş. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Lütfen ama lütfen. Beğenmemelere çok üzülüyorum arkadaşlar. Neden beğenmiyorsunuz? Ben bunu anlamıyorum acaba. Ben kötü mü çekiyorum? Gerçekten yorumlara bunu da eklerseniz sevinirim yani. Ben kötü mü çekiyorum? Ya gerçekten ben bu kanalı yirmi yedi Şubat iki bin on dört yılında açtım ve şu an on dokuz abonem var. Çok üzülüyorum o yüzden. Ama benim tarih yanlış gibime geliyor ya. Ben iki bin on dört Aralık ayında çektim o video. İlk videom o zamandı ya. O zaman açtım kanalımı. Eminim kıştı yani. Tamam, Şubat'ta da kış da. Yani geçen sene falan değil ya. Şubat gibi değil gibime geliyor. Aralık gibiydi galiba. Bilmiyorum ama iki bin on dört ne bileyim yani, ben üzülüyorum. Bir de arkadaşlar şey yani daha o zamanlar hani çok eskiye gidiyor o zaman. Bence o zamanlar değil, orada yanlış gösteriyor diyorum ben. Evet, zaman gittikçe çoğalıyor arkadaşlar. Hmm, öyle diyorum işte. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sizleri çok seviyorum. on, ay yirmi abonem olursa bir kutlama videosu çekeceğim. Aslında on abonem olduğumda da çekmeliydim ama çekmedim. yirmi abone de çekeceğim. Sonra kırk abone de çekeceğim. Sonra altmış abone de çekeceğim. Evet arkadaşlar, böyle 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 çıkacak. İnşallah bize L P S Miniş gibi bir sürü şey yapacağız. Ben bugün L P S Miniş için de bir video çekmek istiyorum arkadaşlar. L P S Miniş'i buradan çok seviyorum. Çok öpüyorum.
Lütfen onun, onun da bana abone olmasını çok isterim. Ben ona oldum. Ama bence abone olmayı hak ediyor. Herkes ona abone olmalı bence. Videolarına bayılıyorum. Buradan ona çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel videolar koyduğu için ona çok ama çok teşekkür ediyorum L P S Miniş. Ondan sonra L P S Yağmur'un videolarını da çek, çok seviyorum. Ondan sonra L P S Simli T V'de. Hatta videolarını çok sevdiğim kanalların bir listesini hazırlayacağım. Onun da bir videosunu çekeceğim arkadaşlar. Evet, böylelikle görüşmek üzere. Çok ama çok konuştum. O yüzden özür dilerim. Zaten beni susturamaz annem babam. Hiç kimse susturamaz. Ağzıma bant yapıştırsalar ben de ı, ı, ı diye konuşmaya çalışırım. Evet arkadaşlar, çok <laughs> hızlı da konuşurum biraz. Sınıfta da bana öyle diyorlar. Arkadaşım var Cansu. Ona da buradan selamlar gönderiyorum. Biz öyle çok konuşuruz işte. Neyse, burada videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Videomuz bu kadardı. Şimdi her şey söylendiğine göre videoyu kapatıyorum. Evet arkadaşlar, bay bay. Yani size çok teşekkür ediyorum. Videolarıma abone oldu. Abonelerime çok ama te- çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenenlere. Sizi çok seviyorum. Buradan herkese selamlar diliyorum. Bu videoyu çok beğendim ben. Ben beğendim şahsen yani. Çünkü bayağı konuştum ve güzel oldu yani. Ben sizi seviyorum arkadaşlar yani. Bir video daha çekeceğim sizin için böyle. Çok güzel bir video çekeceğim arkadaşlar. Evet, şimdi görüşmek üzere. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Sizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.